Evet arkadaşlar, 17. Videomuza hoş geldiniz. Ben bu arada Hakan Çalhanoğlu'yu aldım. 18. Videoda gelecek arkadaşlar. O 32 baksanıza. Gomez 32 golü var. Baksana gol sıralamasına. Gomez 32 gol. Sneijder ikinci, 24. var. Hemen maça geçelim. Boom. Bakalım 18. Videoda Hakan Çalhanoğlu neler yapacak onu göreceğiz. 18. video.
So a warm welcome to you all. We'll be underway very shortly once all the pleasantries are complete.
İstanbul'da, ay İstanbul değil herhalde lan burası.
And Peter Drury and Peter Neely is our match day.
Konami Stadyum'dayız. Rakibimiz North West London.
It's a privilege to be here officiating this
Onların stadındayız bu arada. Onların stadında bakalım neler yapacak. Neler yapacağız. Haydi Wesley. Haydi Wesley.
So we back to business here.
Lewandowski alamadı. İyi gelirler rakibimiz. Rakibimiz iyi, iyi bu arada.
Business getting there. Galatasaray are on a great run. 5 wins in a row.
Bruma. Verdim. Verdim.
Cuts it out.
Ay, ay. Yes. Güzel. İleri vur, ileri ileri.
Loose ball.
Aldım onu abi.
Happy to take the last approach.
Verdim abi. Verdim.
Now it's Sneijder.
Çok iyi geliyoruz. Babettim Gomis.
Tries a through ball.
Gomis.
He's got away.
Gomis. Gomis.
He shoots!
Gomis. Ah.
Potential goal of the season contender, if only.
Benim taktiğimi yapacağım gene.
He's the one player who can take the ball running in defence, and that's precisely why.
Hadi olsun be, hadi be. Ne olur olsun be, hadi. Olmadı ki.
Looks to clip it forward.
Eyvah.
Going through.
Hayır. Helal Muslera. Helal Muslera.
He's there to make a great save. Well, that was high-class goalkeeping there to back up his high-class finish.
Hadi hadi alın onu, alın onu. Alın onu artık. Alın onu ya. Aldım onu abi. Verdim abi.
Tries to get it forward quickly. That's the break.
Verdim. Gidiyoruz Mbappe. Mbappe. Pası verdi.
Now it's Lewandowski.
Pası verdi. İyi geliyoruz.
Lewandowski plays it out to the flank.
Açtı ortaya. Lewandowski nasıl vuramazsın kafayı? Ne oldu lan?
Foul, free kick to be given.
Ne oldu? Ya hocam ne faul ya. Ah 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 ah.
İndir abi oyun kuru. Nefissin sen de. Ver abi nefis. Ver sen de.
Lewandowski.
Allah'ım ya Rabbim. Korner galiba.
That's a goal kick. Yes, the referee concurs.
Aa. Yunus korner değil. İndir onu. Verdim. Ya geçmiyor ki ya. Helal. Ver abi. Ver abi.
Hagi aims low and direct.
Ver abi.
Now it's Lewandowski.
Ver abi.
Now it's Gomis.
Ver abi.
Gomis gets it towards the left.
Aç ortaya abi. Oh. Haydi haydi gol atacağız haydi. Haydi kafa gol.
It's up to head it!
Haydi. Vur lan, vur lan, vur, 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 vur. Aldım onu be. Al bunu, al bunu, al bunu. Al bunu artık. Allah Allah.
Side yet able to force a breakthrough here.
Oy, ne yapıyorlar? Hayır, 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 hayır.
Firmino! It's in! Well, that always looked the likely outcome.
Gol yedik.
Yeah, it looks Peter, but it requires intelligent use of space and good understanding to pull it off.
1-0 gol yedik ya.
A breakthrough not at the end most of us anticipated.
Haydi artık ya. 1-0 yeniliyoruz. Al bunu. Koş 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 ver.
Sneijder, the ball through. Brilliant interception. Must
Vur lan.
He's got away with one there. Now the pass.
Hayır.
Forward it goes. And now they can launch a counter. Sneijder. Lewandowski.
Hadi. Ah.
Through. Danger averted for now.
İndir indir. Vur artık lan. Hayır ya. Ne kaleciymiş be.
Loose, and he's after it. It's got through.
Haydi.
Sneijder.
Hıh. Ya. Al bunu.
Challenge, he just stood firm. It's Lewandowski.
Oğlum versenize pası.
Gomis.
Vur lan.
Lewandowski! Missed another one. They're just lacking the cutting edge, Peter. And while that's fairly obvious, the rest of their attacking play is actually quite good.
Açtım ortayı.
Haydi. Gol be. Gol. Sonunda. Şimdi Gomis. Gomis. 1-1 yaparız.
Becomes simpler than that. And he has done the job.
42. dakikada 1-1 yaparız.
It's almost crazy to see a defence fail to identify someone who thrives when it comes to shooting stats. They knew kept him hidden.
1-1. Hadi bakayım.
They paid the price and deserved to.
Hadi ikinci gol, haydi haydi. Haydi ikinci gol gelsin.
Galatasaray grab the equaliser and we're all square.
Ama gol yemeyelim.
Look, this is not for the faint-hearted, Peter.
Muslera verdi.
This is hard fast football.
Belhanda. Belhanda verdi pasını. Mustafa. Sonra verdi Sneijder.
Run down the left. What can he make of it?
Sneijder verdi.
It's Gomis.
Bofetimbi Gomis. Bofetimbi Gomis verdi Sneijder.
Gomis gets it out to the wing.
Sneijder verdi. Mustafa.
What's he planning here?
Mustafa da verdi. O da verdi. O da verdi.
And it's goal!
Mbappe! Kylian Mbappe!
Galatasaray!
Kylian Mbappe!
And the comeback is complete!
2-1.
Are certainly indeed knows how to play football as stylish as it comes to tiki-taka at its very best, and they back it up with goals.
Kylian Mbappe. İlk yarın son anda dakikalarda 2-1. 1-0'dan 2-1.
It'll be the final action of the first half. Well, what a comeback.
1-0'dan 2-1 yaparız işte bu.
Certainly I didn't see that coming, nor I think did many in this crowd.
Oyun planı diyelim. Bir LAKAKU'yu koyalım.
Any opinion you'd like to express on the first half?
Sonra Vardy'yi mi koysak?
Galatasaray, I suspect, will be a little gutted that they haven't established a clear lead.
Tomani'yi koyalım mı? Hadi lan Toma.
However, they have the ability and personality to fix that.
Lan nereye koyduk? Lan nereye koyduk lan?
Galatasaray head into the half-time break with a narrow lead, 2 goals to 1.
Oğlum ya. Heh. Tam böyle kadromuz arkadaşlar. LAKAKU'yu koydum. Tomani'yi koydum. Bakalım neler olacak. Ve Romelu LAKAKU.
Goes, and he starts the
LAKAKU. LAKAKU verdi. Sneijder. Sneijder verdi.
Sneijder, chance to shoot.
LAKAKU. Ah be.
Galatasaray hold on to the win last time round and go again now.
Mustafa sen niye buraya kadar geldin lan? Defanstasın. Ya defansımız bomboş bırakıyorsunuz arkadaşım ya.
Run down the right. Look at this lead.
He Mariano.
Very well to intervene.
Lan nereye verdin?
Ball's come loose and the chase is on.
Ver abi.
Belhanda goes looking.
Nefis. Ver abi nefis.
Looks like ball
Yürü be. Lan.
Archer.
Verdim. Nereye?
Away from immediate danger.
Taç o ya, taç. Taç taç. Verdim. Sneijder. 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 Buruma. Buruma. Buruma.
That really should have hit the net. It was more possible than probable, and the outcome backed it up.
LAKAKU. Romelu LAKAKU. Helal Kuro. Helal Kuro.
The referee's stare there tells the whole Story.
Tomane indirdi.
Deserted them when
Alın lan. Nagatomo Tomane gibi gözükmüyor mu? Nagatomo gözüküyor.
He's left it.
Helal Muslera! Karşı karşıya.
Well, as Tesco just received
Muslera. Verdim. Nefis. Haydi. Ah be Tomane be. Ah be Tomane be. Aha Mustafa aldı. Lukaku. Ay. Oy oy oy. Romelu Lukaku. Ah.
Yavaş.
Romelu Lukaku. Mükemmel gol. Bak bak. Mbappe verdi. Tam 90'a yapıştırdı. Romelu Lukaku. 3-1. Of, o ne gol. Oha! Romelu Lukaku. Lukaku! O gol nasıl kaçar be?
Lukaku really got the face of
Romelu Lukaku.
Great grafting. Oh, he really
Belhanda, haydi Belhanda, helal Belhanda ama Onyekuru verme abi.
and here how to all of this.
Nereye veriyorsun ya?
To win it back.
Eyvah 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 eyvah. Golü yiyeceğiz herhalde.
Going through.
Helal be.
Belhanda plays it.
Tomane. Tom tom tom. An an an. Verdim. Mustafa.
He'll have a dig. Save again.
Bir deneme yapayım dedim. Aha Mariano. Mariano. Yano. Verdi. Eyvah eyvah eyvah. Bomboş bırakıyorsunuz arkadaşım ya. Eyvah, gol yiyeceğiz herhalde. Oy, Muslera ne topları kurtardı be. İndirdim. Bir şey gördüm.
Tries to get it forward quickly. Lovely feet.
Çok iyi.
Aimed in towards the centre.
Ah.
Oh, well defended. That had to be
Deneme. Aa.
dashing forward at pace.
Eyvah. Helal lan Belhanda be. Helal Belhanda. İşte bu be, işte bu.
It's Lukaku.
Lan Lukaku. Helal Mariano. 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 Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Vallahi eyvah eyvah. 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 Hayır.
Making good use of his strength.
Vurma savaştım be.
Chooses to be
Dik ileri dik.
Oh, it's And the willingness to put his body on the line, very impressive.
İndir lan LAKAKU. Hadi Mustafa. Alamadık, çok baskı yiyoruz. Aldım onu. Sonra Mustafa, haydi Mustafa. Dik ileri.
Forward it goes.
Ver abi. Veremedin abi. Aldım onu. Aha. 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 Sneijder. Sneijder. Wesley Sneijder. Sneijder. Aa, aa. Haydi Onyekuru.
Ultimately thwarted by an astute piece of defending.
83. dakikada.
Crowd appreciates good football all round there. Curry.
Oyuncu değiştiriyor rakip.
Seems there's going to be a change. I think you have to admire his willingness.
Dik ileri dik Mariano dik.
Manager has done him a big favour by taking him.
İndir onu. Lan indirsene Mustafa ya. Senin boyun uzun hem de ya.
Tries a through ball.
Onyekuru.
Robinson is desperately calling for it out wide.
Tomane, Tomane, Tomane. Oğlum ben Mustafa'ya verdim.
The danger. Passes it through. It's on a plate.
Mustafa ve maç bitiyor. 3-1. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Superbly to come.